Türk bayrağı ülkenin ortak değeri. Nusaybin sınırında yaşanan saldırı sonrası Çarşamba halkının görüşlerini alıyoruz.
Ya o bayrağı yakan terbiyesiz, rezil ya. Türk bayrağı yakılır mı ya? Müslüman değil o Türk bayrağını yakan Ermeni diyeceğim ben ona.
Öncelikle kimse bizim bayrağımızı indiremez. Buna cesaret bile edemez. Biz her zaman bayrağımızı savunmak için burada dimdik duruyoruz. Teşekkür ederim.
Kesinlikle desteklemiyorum böyle bir şey olmasını. Hani çok yanlış bir şey. Bölücülükle alakalı olduğunu düşünüyorum bunun. Yani çok üzücü bir durum ülkemiz adına. Hani böyle olayların yaşanması, hala tek çatı altında toplanamadığımızı düşünüyorum ben.
Bizim sınır güvenliğimiz çok mükemmel olduğu için yapmışlardır.
Belasını versin kızım. Bizim bayrağımız hiçbir zaman gökten aşağı inmeyecek. Bayrağımız hiçbir zaman gökten aşağı inmeyecek. Biz birlik olduğumuz müddetçe hiç kimse bizim e, boynumuzu yere eğemeyecek.
Allah onların ne biliyorsa onu yapsın.
Yani yapılması çok yanlış. Kolay kazanılmadı bayrak. Olmaması lazımdı.
Abla o kadar mesela o bayrak kazanılması için o kadar şehit verdik. Onların yaptığı şeylik yani. Baş... Burada demeyeyim de abla. Söveyim ben onlara.
Ya iyi bir şey değil tabii ki. Türkiye'nin açısından iyi bir şey değil. Ama hala yine bu, bu devlet onları şey, kolluyor.
Yani olmaması gereken şeyler. Devletin bir önlem alması lazım artık yani sert sert önlemler alması lazım hem kanunen hem e, fiili olarak oraya. Ciddi yaptırımlar falan uygulanabilir. Bölgeye desteğin kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bayrağımıza süremezler yani.
Şimdi bayrağa yapılan saldırı her şeyden önce herkes yapmış bir saldırı. Böyle ufak tefek saldırılarla bunu bir kimse milleti yıldıramazlar. Bunun altyapısını düşünmek lazım. Tüm millet olarak bayramda sahip çıkmamız lazım ama bu yapılan provokasyon da bir başlangıcı olmasın diye düşünüyorum. Sonu felakete gider çünkü. Bayrak dediğimiz bizim canımız, her şeyimiz. Basit bir şey değil.
Yani çok alçakça bir şey yani, şiddet bir şey.
Çok.
Ne bileyim yani Türk bayrağı yakılır mı ya? Yani çok vatana, millete çok hainlik yani. Böyle bir şey olmaz yani.
Türk bayrağı bizim namusumuz, şerefimiz.
Yani,
Türk bayrağı.
Bayrak için o kadar şehitler verdik, o kadar doğuda o kadar askerimiz gitti, o kadar polisimiz gitti yani şiddetle kınıyorum yani.
İşte bunu hükümet böyle yaptı. Bunlara bu kozu verdi eline, tamam mı? Bizim bayrağımıza saldıranların sonu biliyorsun nerede bittiğini. Bu kadar.
Konuda ilgili düşüncelerimiz bizim nettir. Bayrağımız tektir, değişmez. Ama yetkililer ne gibi düşüncede onu biraz merak ediyorum. Biraz esnek davranıyorlar.
Ben doğuda askerlik yaptım. Ee, Doğudaki insanlarımız bizim gayet e, e, Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi e, çok mükemmel insanlar, iyi insanlar, merhametli insanlar. Şimdi bunlar e, dış güçlerin oyununa gelip ülkemizi bölmeye çalışan, işte e, hain terör örgütünün ağzıyla, diliyle ülkemizin bayrağını aşağılamaya çalışan, işte ülkeye hainlik yapmaya çalışan bir takım şeyler olan terör yanlılarıdır. Ben lanetliyorum. Yani çünkü bu ülke bizim. Bu ülkede birlik, beraberlik olmalı her zaman.